Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Nisan Pazartesi günü akşam 9.30 sularındayız. Dolar kısa vadeli analizine başlıyoruz. Öncelikle dün yaptığımız kısa vadeli bir analiz vardı. Bu cuma gününe yönelikti ve haftalık ve aylık durumu da birleştirmiştik. Özet kısmında da şunları yazmıştık. Dolarda aylık ve haftalık bazda yükseliş trendi devam ediyor. 7.85 üzerinde kaldıkça yükseliş trendleri devam eder demiştik. Günlük bazda ise düşüş trendinin kırılması için bizim 8.21 seviyesinin üzerine atmalıyız. Yoksa tepki yükselişi olarak hareket kalır. Yani günlük bazda düşüş trendi vardı. Aylık ve haftalık bazda da yükseliş trendinin olduğundan bahsetmiştik. Destek dirençlere baktığımızda da 8.11, 8.05, 8.02 ve 8 TL'ler bizim için destekti. Direnç noktasında da 8.21, 8.23, 8.26 seviyeleri yine sırasıyla dirençlerdi. Şimdi bugünkü harekete baktığımızda en son oluşturduğumuz sinyal tablosundaki sinyal, arkadaşlar hemen açıyorum dolardaki günlük bazdaki tabii ki bu sinyaller. Oradaki en son sinyal 7.23 yazmıştık ama arkadaşımızın bir tanesi düzeltmişti. Bu 8.23 olacaktı. 8.23 seviyesinden bir düşüş oluşmuştu. Düşüş trendi başlandığını analiz sistemimiz oluşturduktan sonra 8.46'lardan nereye 7.97'lere kadar düştük ve halen düşüş trendinin ben devam ettiğini düşünüyorum. Bugün de yine Twitter sayfamızdan da dün de söylemiştik ama Twitter sayfamızdan da 8.21 bizim için önemli demiştik. 8.21'e geldik arkadaşlar. Hatta 8.23'lere kadar gitsek de yine orası da bizim için bir tane dirençti. Birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Burada en yüksek 8.25'ler gözüktü ama anlık olarak bazı noktalarda 8.23'ler gözüküyor. Bazı noktalarda 8.25'ler gözüküyor. Yine 8.25'ler 8.26'larda ayrıca bir direnç noktasıydı. Ve 8.21'ler bölgesine geldikten sonra arkadaşlar dediğimiz gibi o noktalarda zorlandık ve tekrardan aşağı doğru gelmiştik ve biz bunu bugün değerlendireceğiz durumu, gidişatı. Şimdi tekrardan geri döndük. Düşüş sinyalinin halen devam ettiğini sizlere aktarmak istiyorum. Ayrıca burada hacim grafiğine baktığımızda hacimde azalma gözlemliyoruz burada. Yani şuradaki sert yükseliş hareketinin olduğu noktada bir hacim artışı varken artık hacim aşağı doğru geliyor. Ve burada da bazı arkadaşlar buna bir düzeltme hareketi diyordu. Yani 7.97 20'lerden biz 8.45'lere kadar gittikten sonra 7.97'ye geldik. Buna düzeltme olarak adlandırıyordu. Hayır, ben öyle adlandırmıyordum. Burası bir düşüş trendidir. 8.32 hatta 8.33 seviyesinden bir düşüş trendi aslında trend olarak başlamıştı ama benim analiz sisteme göre burada 8.23'lerden başlamıştı ve sonrasında da bizim cuma günü bir tepki yükselişi olsa da bugün hareketin geçmesi gereken seviye cuma günü de söylemiştik 8.21'di arkadaşlar ve 8.21 seviyesinin üzerinde kapatabildik mi bugün? Hayır, kapatamadık ve o noktayı gördükten sonra da aşağı doğru gelmeye devam ediyoruz. Şu an 8.11-8.12 bölgesinde geziniyoruz. 8.16'ların 8.15'lerin altında kapanış yapması bu hareketin derinleşebileceğine dair bize ipucu veriyor diye düşünüyorum. Yine destek noktalarına baktığımızda şöyle bir baktığımızda arkadaşlar burada 7.97 tabii ki yine bizim için önemli bir destek. Tekrardan orayı test etme imkanımız olabilir ama onun öncesinde bir desteğimiz var mı ona bakmak istiyorum. O noktada yine 7.98'ler gözüküyor ve tabii ki burada bir ortalamaya da bakabiliriz. 8.05 ve 7.98 seviyeleri gözüküyor ve onun öncesinde de zaten 8.11'lerde de tutunmaya çalışıyoruz. 8.11'ler kırılırsa hızlı bir şekilde 8.05 ve 8 TL'lerin gelebileceğinden bahsetmek istiyorum size ve düşüş trendi devam ettiği için de arkadaşlar bu noktada hangi seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor diye sorarsanız 8.20'lerin üzerinde kalmadığımız sürece düşüş trendi devam eder. Yani bakın burası bir düşüş hareketinin başladığı noktadır ve şuradaki tepeden aşağı doğru çizdiğimizde de gördüğünüz gibi burada 8.18 seviyesinin en azından üzerinde kalmamız gerekiyor. O seviyenin altında kaldıkça da düşüş trendinin ben devam edeceğini düşünüyorum. Aşağı doğru eğilimin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ve burada da arkadaşlar bir de 5 saatlik grafiğe bakalım. 5 saatlik grafikte de yine hareketin zayıf olduğunu görüyorum ben. Yine orada da şunu söyleyebiliriz. 8.14 altında kaldıkça düşüş trendinin 5 saatlik bazda da devam edeceğini söyleyebiliriz. 5 saatlik grafikte şöyle bir durum var. Şu üstten tepeleri birleştirdiğimizde, alttan destekleri birleştirdiğimizde şöyle bir üçgen haline alıyor. Yani şu hareketle beraber bir miktar daha devam edebiliriz. Üst noktada yine 8.46'lar var. Alt noktada da 8.05'ler önemli destek gözüküyor. Yani 8.05'lerin gelmesi sürpriz olmayabilir ama onun altına da kolay kolay sarkmayabiliriz arkadaşlar. Orası yine bize destek olma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. Peki bugün de en düşük zaten 8.08'leri gördük. Yarın da yine 8.05, 8.06 bölgesi potansiyel olarak karşımıza çıkabilir. Peki dolar endeksine bir bakalım. Yurt dışındaki duruma. Evet, yurt dışındaki duruma baktığımızda buradaki dolar endeksindeki düşüşü görüyorsunuz. 93 seviyesinden düşüş trendine girmiştik ve düşüş trendi devam ediyor. 92.5'lar ve 92'lere doğru ben bir hareket bekliyorum. Amerikan 10 yıllıklarına bakalım.
Amerikan 10 yıllıkları ise buradaki grafiğe baktığımızda dolar endeksindeki gibi arkadaşlar burada sert bir düşüş yok. 1.71'lerin üzerinde tutunmaya çalışıyor ve şuradaki düşen kanalın üzerinde kalması yine dolar endeksinde yeni bir atak gelme ihtimalini bizlere gösteriyor. 1.71'lerin üzerinde kaldıkça durum iyi diyebiliriz arkadaşlar. Amerikan 10 yıllıkları yani yukarı manada iyi arkadaşlar. Yoksa dolar TL yani Türk lirası açısından iyi değil. Ama USD Türk lirası yani dolar TL açısından iyi bir manaya geliyor diye düşünüyorum. Yani yeniden arkadaşlar biz 8.18'leri yarın test edebiliriz. Altta şöyle diyelim. Altta 8.05'lere geldikten sonra tekrardan 8.17, 8.18 bölgesine doğru giden bir hareket olabilir. Bunun da takipçisi olacağız. Peki bir özet yapalım artık. Özet yaptığımızda dolar TL'de düşüş trendi devam ediyor. 8.21'den direnci gördük ve geri döndük. 8.18 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek 8.11, 8.05, 8 TL, 7.98'de yazabiliriz ani hareketlerde. Direnç noktasında 8.14 var, 8.18 var. 8.20 bölgesinde yine yazabiliriz. Orası bize direnç olmuştu veya 8.21 noktasını. Evet arkadaşlar, hemen özetimizi yaptık. Kaydediyoruz ve diğer emtialara, pardon, diğer paritelere ve borsaya geçebiliriz artık. Peki Euro USD dolar endeksi aşağı gittiğine göre ne olmalı arkadaşlar? Yukarı doğru gitmeli. Evet, gerçekten yukarı doğru bir hareket gidiyor. Euro Türk lirasına baktığımızda oradaki düşüşün daha sınırlı olması gerekiyor. Evet, buradaki düşüş dolar bazında daha sınırlı ve burada da 9.60 seviyesinin altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Yine dolardaki gibi bir hareket olduğunu düşünüyorum ben. Sterlin tarafına baktığımızda yine burada da euro gibi davranıyor. 11.32 seviyesinin altında kaldıkça da burada düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Peki dolar grafiğine geri döndük ve kaydettikten sonra şimdi borsaya bakalım. Borsaya geçtiğimizde arkadaşlar burada bizim ılımlı bir yükseliş hareketimiz devam ediyor. Bugün birazcık daha güçlü bir hareket vardı. Burada önemli bir nokta vardı hatırlarsanız, hep söylediğimiz 158.000 üst taraftaydı. Altta da burada 143.000 144.000 bölgesi bizim için önemliydi. O bölgeye doğru girmeye başladık. Bu borsada iyimser bir tabloya doğru bizi götürebilir arkadaşlar. Burada toparlanma emareleri görüyoruz. 146 binler 1-2 gün içerisinde gelme ihtimalinin olduğunu ben düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan hedefin 146 binler olduğunu kısaca söyleyelim. Peki burada Bitcoin tarafına bakalım bir. Bitcoin tarafında neler var?
Bitcoin tarafına baktığımızda günlük bazda aşağı doğru sarkmalar olsa da yine de arkadaşlar burada yükseliş trendinin korunduğunu düşünüyorum. 58 binlerin üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder. Yapıya baktığımızda da yani değişik bir yapı gözüküyor. Şu üst noktaları birleştirdiğimizde, alt noktaları da birleştirdiğimizde böyle bir yapı oluşuyor. Hatta daha da alt noktaya çekebiliriz. Bu alt noktaya çektiğimizde bu sefer daha üst noktaları da birleştirdiğimizde şöyle bir yapı oluşuyor. Yani biz burada 56 binlerin üzerinde kaldıkça yeni hedefimiz arkadaşlar 56-61, daha da üst noktalar 70 binlere doğru bir hareket orta ve uzun vadede gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Buradaki kritik noktamız tabii ki üst noktada 61 binler olarak gözüküyor. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum tarafına baktığımızda yine günlük bazda yükseliş hareketi devam ediyor. Grafiklerde bir negatif uyumsuzluk olsa da yolumuza devam ediyoruz. Şu hareketi baktığımızda üçgen hareketini kırdığımızı düşünürsek üçgenin yukarısına bunu koyduğumuzda 2580'ler artık karşımıza yeni hedef olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Peki ne zaman olabilir? En yakın vade olarak baktığımızda da burada tabii ki Nisan 18'ler tarihinde 2562'ler gelme ihtimalini söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki illa olacak diye bir şey yok ama burada formasyon açısından karşımıza çıkacak seviyelerden bir tanesi. Evet, şu an yine dolarda 8.11'lerden kapatacağız gözüküyor. Destek noktası zaten onu da Cuma günü yaptığımız telafi analizinde anlatmıştık. 8.05'ler alt noktada 8.11'ler kırılırsa üst noktada da 8.14 8.18 direnç olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Teknik analiz eğitimimiz konusunda arkadaşlar sol alttaki mail adresine bir mail atarsanız boş da olsa sizlere otomatik cevap gelecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.